Annemlerle niye konuşmuyorsun diyecektim. Onlardan sana da birkaç mobilya almalarını isteyebilirsin.
Mobilya mı?
Evet, biliyorsun. Senin için aldıkları mobilyaları ben kullanıyorum. Sen de odan için onlardan bir şey istemelisin.
Alişba, o mobilyanın parasını biriktirebilmek için o kadar çok çalıştılar ki ben başka sıkıntı vermek istemiyorum.
Ne var ki bunda? Bu onların görevi. Bütün büyükler gelinlik kızları için bunu yapar.
Evet ama benim bir şeye ihtiyacım yok ve lütfen bunu anneme veya babama söyleme, olur mu?
Ah Muntaha, sen cidden çok aptalsın. Evlenirken hiçbir şey almadın. Sana hiçbir şey verilmedi.
Eşyaların bir değeri yok Alişba. Değerli olan ilişkilerdir sadece.
Sanki bütün ilişkilerin süpermiş gibi. Hepsi dört dörtlük.
Bu doğru değil.
Her neyse Muntaha, ne diyeceğim? İstersen eşyaları sen alabilirsin. Ben anne babama yenilerini aldırırım.
Bu çok yanlış Alişba. Abla neden yanlış yönlendiriyorsun? Hem o kullanılmış eşyaları biz neden alalım ki kızım? Hepsi sizde kalsa çok daha iyi. Allah'ıma bin şükür olsun ki Muntaha aklı başında biri. Onu yönlendirmene izin vermiyor.
Ben ne dedim ki bana bu kadar laf söylüyorsun? Allah'ım.
Çay içmeye gelmedin mi? Sonra gidersin.
Kalsın teyze, gerek yok. Çayınızı falan istemiyorum.
Allah'ım Muntaha, bu nedir böyle? Büyüklerle böyle konuşulur mu hiç? Bu kadar terbiyesiz birini görmedim. Ayhan dinle. Bu konuyu hiç konuşmadık biz.
Neyi?
Münteha'nın hakkı olan çeyizinden bahsediyorum. Alişba'nın odasında her şeyi var.
Biz artık evliyiz. O konu kapandı. Unut gitsin.
Nasıl unutabiliriz? Bu bizim hakkımız. Gelen eşyaların hepsi Alişba'nın odasına yerleştirildi.
Ama biliyorsun, gelin de değişti anneciğim.
Sen karışma. Ayhan'la konuşuyorum. Olana çare yok. Ama Münteha'ya çeyiz vermek de onların görevi değil mi? Alişba'ya verdikleri gibi size de vermek zorundalar.
Anne ne diyorsun sen? Her şey oldu bitti. Nereden çıktı bu?
Bunu benim aklıma sokan Alişba oldu.
Alişba mı?
Evet.
Münteha'ya söylediği de buydu. Sen de babamdan çeyiz istemelisin diyordu. Ama ben diyorum ki mobilyayı falan boş ver. Onlardan para alalım.
Sürekli yeni fikirler üretiyorsun anne. Seni tebrik ederim.
Sen sessiz ol.
Anne, bu fikir olarak kalsın sadece. Ben onlardan para filan almam. Çeyiz parasına kesinlikle karşıyım.
Abim haklı anne. Bu tuhaf görünür.
Sen neden orada duruyorsun? Getir hadi, çayları soğutmayalım. Haksız mıyım Muntaha? Ailenden çeyiz parası almamız gerekmez mi?
Şu sıra durumları pek... <laughs> Demek istediğim, Alişba'ya bu kadar çeyiz vermişken bize nereden bulup para verecekler?
Bunu bana bırak, onlarla ben konuşurum.
Böyle bir şey yapmayacaksın anne. Sana çeyiz parası istemiyorum dedim. Neden üsteliyorsun? Neden kimse beni dinlemiyor?
Nesi var bu çocuğun? Yine deli gibi davranıyor. Çeyizi olmayan kız olur mu hiç? Şuna biraz şeker koy.
Ben yenisini yapayım.
Sen de her lafa atlama.
Anne, ben ne dedim ki?
Ah, döndün mü? Neden bu kadar geç geldin?
Bugün trafik gerçekten çok kötüydü. Sanırım önemli biri geçecek diye yolları kesmişler. Döndüğümde de annem beni biraz oyaladı. Benimle konuşacakları varmış.
Kimse neden yorgun olduğuna bakmıyor. Bütün gün çalışıyorsun.
Biraz annemle oturmanın kimseye zararı olmaz. Sen bir yere mi gidiyorsun acaba?
<laughs> Sen de benimle geliyorsun.
Hayır Alişba, lütfen bugün olmaz. Gerçekten yorgunum.
Neden? Niçin olmazmış? Bir süreliğine annemin evine gidelim.
Annene mi? Sana defalarca oraya gidelim diyen bendim. Ama sen alışveriş yapmayı, gezmeyi buna tercih ettin.
Şimdi de yaptığım alışverişler için bana söyleneceksin, öyle mi?
Söylenmiyorum canım. Ama doğruyu söylediğimi biliyorsun. Sana sürekli annenleri ziyarete gidelim diyen bendim. Çay içip sohbet ederiz derdim.
İyi ya Yasir, ben de şimdi gidelim diyorum. Hadi kalk hazırlan.
Bugün olmaz lütfen. Biliyor musun, annem de şikayet ediyordu. Bütün gün odaya kapandığını söyledi. Sadece kahvaltı ve öğle yemeğinde çıkmışsın. Sonra yine yukarı çıkıp odaya kapanmışsın.
Yasir, anladığım kadarıyla annenin tek bildiği bu. Beni şikayet etmekten başka yapacak işi yok. O beni asla benimsemeyecek.
Senden sadece odadan çıkmanı istiyorum Alişba. Diğerleriyle birlikte ol, onlarla vakit geçir diye.
Halam ve onun işe yaramaz kızıyla oturup vakit öldürmekle ilgilenmiyorum.
Lütfen böyle söyleme, bu yanlış.
Yani yine mi ben haksızım, öyle mi?
Bu sadece sen bana arka çıkmadığın için. Benim de savaşmaktan başka çarem kalmıyor.
Bu saçmalığa bir son ver artık. Ve en azından ben eve dönene kadar odayı topla, etrafa çeki düzen ver. Ben üstümü değişeyim, sonra hemen çıkarız.
Oda zaten toplu. Birkaç kıyafet var sadece. Her şey yerli yerinde. Her şeyi abartmayı öyle çok seviyor ki.
Ah.
Çayını koymuştum ama yine soğuttum.
Ah, beni bilirsin, çayı ılık seviyorum. <laughs>
Bugün Münteha'nın kayınvalidesi aradı, biraz konuştuk.
Öyle mi?
Evet, Münteha için çeyiz vermediğimizden şikayetçiydi. Aldığımız her şeyi Sermet Bey'in evine gitti. Alişba ve Yasir'e kaldı.
Kadın bu konuda haklı ama.
Öyleyse Münteha için de çeyiz vermeliyiz.
Beklediğim bir çek var. Yarına kadar her şey netleşmiş olur.
Çek demişken aklıma geldi. Dediğine göre çek de olabilirmiş. Ayhan da bu sayede işini kurabilirmiş.
İş mi? Ama Ayhan'a bir iş kurduracak kadar para veremeyiz.
Bu arada Münteha'nın kayınvalidesi çok açgözlü.
Böyle söyleme canım. Bu çok yanlış. Onlar zor zamanımızda onurumuzu kurtardılar. Her şeyimizi versek bile borcumuzu ödeyemeyiz.
Sanki Münteha hatalıymış gibi söylüyorsun bunu.
İnsanlar kusurun kimde olduğuna bakmıyor ki. Neticede olana bakıyorlar. Bu zaten düşündüğüm bir şeydi ama elimden bir şey gelmediği için sessiz kalmıştım.
Keşke bundan sonra Münteha'ya değer vermeye başlasalar.
Münteha hepsinin kalbinde yer etmeyi bilir. Bu er geç olacaktır. Yarın işten dönünce onları ziyarete gidelim.
Tamam, olur. Yeni çay yapayım mı?
Hayır hayır, bu iyi. Kaynar çay içmek istemiyorum.
Alişba, gömleğimin bir düğmesi kırık. Bunu hiç görmedin mi sen?
Kırık olduğunu nereden bilebilirdim ki? Çamaşırhaneden sonra dolaba koydum.
Bu çamaşırcı bir işe yaramaz. Anneme söyleyeyim, bundan sonra oraya kıyafet vermesin.
Neden peki? O zaman çamaşırları kim yıkayıp ütüler?
Tabii ki sen yapacaksın.
Ben mi Yasir? Beni buraya çamaşır ütü için mi getirdin?
Bunu bütün eşler yapar. Ne var bunda? Her neyse, şuna yeni bir düğme diksen.
İğne iplik nerede?
Neyse boş ver, uğraşma. Dolaptan başka gömlek getir.
Of Yasir. Tavır koyacak ne var?
Ya ne ilgisi var? Sen uğraşma diye söyledim. Yoksa yeni düğme dikmek zorunda kalırdın.
Beni ne kadar düşündüğün belli oluyor Yasir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.